Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle saçım neden böyle olduğunu söyleyeceğim. Az önce saçımı yıkadım çünkü benim saçım uyandığımda sık yağlı oluyor. Ve onu bunu bırakalım. Videomuzun asıl konusuna gelelim. Videomuzun asıl konusu dünkü videodaki gibi böyle aşırı eski iPad ikiyi adam edeceğiz. Evet ya, bu benim değildi eskiden, ablamındı. Ama şu an o kullanmıyor, bana verdi. Ben böyle arada bir şey yapıyorum. Aşırı eski iPad ikimizi adam etme videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi baktım ki bir kamerasını kontrol edeyim dedim. Bu yıl çektiğim fotoğraflar, bir de iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte çektiğim fotoğraflar var. Ve aşırı utanç verici fotoğraflar var. Tek yaptığım böyle böyle fotoğraflar çekmişim. Tabii ki de fotoğrafları göstermiyorum çünkü aşırı kötü fotoğraflar var. Şu an iPad kendi kendine kasıyor. Ben şu iPad'e bir sıfırlamalıyım ilk önce. Ben şöyle bakın. iPad kaç yılında olmamıza rağmen iPad iki bakın bayağı bir eski. Hala çalışıyor ve yani gayet de yeterli bir iPad bence. Ben bu iPad'in kalitesine bayılıyorum açıkçası. Yani şu an şu anki tabletlerde bile bu kaliteyi bulamazsınız. Ben şimdi şu iPad'in sıfırlama ayarlarını bulayım. Sonra her şeyini temizleyip kendime göre dizayn edeyim. Evet arkadaşlar, iPad tamamen sıfırlanıyor şimdi. İçindeki ayarlar gidiyor. Ben bunu yani ayarlayacağım şimdi. Çok mutluyum bu konuda. Yani hiç hayatımda eski bir cihazı böyle ayarlamadım. Bakın şimdi şöyle bu olurken ben de kılıfını çıkarmaya çalışıyorum. Kılıfı açıkçası daha bunun kılıfı satılıyor mu bilmiyorum ama bunun kılıfı açıkçası taş gibi. Yani normal şu anki iPad'lere takılsa zarar görmez. iPad'imizin arkası böyle. iPad'in kılıfı bu. Aşırı eski bir iPad ve kılıfı da aşırı eski. Bunu aldığımızdaki rengi böyle değildi. Ben hatırlıyorum açıkçası bunu aldığımız günü, bu kılıfı aldığımız günü. Çok güzeldi rengi, yani daha açıktı ve <laughs> bunlar yoktu. Bu iPad aşırı eski dediğim gibi. Parçaları çıkıyordu hatta bir ara.
Şuraları falan çıkıyordu. Biz yaptık bunu, tamir ettirdik. Öyle. Şimdi eğer kanalım yüz, iki yüz abone olursa bunu bir seri haline getireceğim. Sadece iki videodan ibaret olmayacak. Bütün eski telefonlarımı ve eski cihazlarımı sıfırlayacağım ve temizleyeceğim. Yeniden düzenleyeceğim. Tabii iki yüz abone olursak. Ve bu videoya yüz like gelirse. Bakın sınırlarımı çok yüksek tutmuyorum. Neyse ben bunu bir ayarlayayım. Arkadaşlar ben <laughs> sadece mal gibi gitmişim. Ayarları yapmışım. Şimdi gerçekten tamamen sıfırlıyor. Neyse. iPad'imiz açılıyor arkadaşlar. Merhaba, ekranımız geldi. <gasps> Hello diyor. Bakın. Hola diyor. Hola. Hello. Bonjour. Konnichiwa. Merhaba. Kaydırmamızı istiyor. Ben şimdi bunu ayarlayıp geliyorum. Şimdi böyle diyor. Bu bölümdeyiz. Konum servislerini etkinleştireceğim. Bunun için durdurmam kesinlikle lazım. Evet, biraz uzun sürdü ayarlamak ama iPad'imi ayarladım. Şimdi buna güzel bir duvar kağıdı ayarlamam lazım. Çünkü bu duvar kağıdı benlik değil. Neyse arkadaşlar, tableti adam ettim, temizledim. Ve bugünkü videomuz bitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.